Dostlarım herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, kuşların şöyle son durumlarını sizlere aktarayım. Şu anda saat e, akşam on bir. Dostlarım şu anda spordan geldim. Normalde bugün video çekmeyecektim. E, teyzemgil geldi bize. Ondan dolayı e, müsait olamadım. Zaten spora falan da gidemedim. E, bugün de gitmeyecektim zaten. Baktım saat böyle dokuz buçuk gibi. Dedim bir gideyim, on birde kapanıyor. E, gece gitmem daha iyi oldu. Yani akşam gitmem. Daha böyle kendimi zinde hissettim. Yani bundan sonra da muhtemelen e, saat dokuz buçuk on gibi giderim. Zaten on birde kapanıyor. Bir saatlik e, spor benim için yeterli olur. Zaten futbol maçları da yapılmıyor. Turnuvalar falan da olmuyor. Havalar sıcak olduğundan dolayı. Yani fiziksel aktivite olarak e, fitness'e yazıldım. Orada spor yapıyorum. Şimdi şöyle gündüzden, Kayra'dan falan hepsini göstereyim. Dostlarım bu arada fıstık yumurtladı. E, kaç gün oluyor? İki gün oluyor yumurtlayalı. O süreçte video çekemedim müsait olmadığından dolayı. Ama bir fıstığın yumurtasını göstereyim. Bakalım ikinci yumurta gelmiş mi? Normalde gelmesi lazımdı ama e, sabah baktığımda yumurtası yoktu. İnşallah yumurtlamıştır. Bir bakalım. Şöyle flaşı da açtık. Bismillah diyelim. İnşallah yumurtlamıştır. Yumurtlamadıysa iyi değil yani. Evet, yumurtlamamış. Kızım niye bu kadar geç yumurtluyorsun ya? Bir dışarı çık bakalım. Fıstık. Bir kafes dışına çık. Dostlarım fıstık yumurtası yavrusu olduğu zaman aşırı gergin oluyor. Belki bu gece yumurtlayabilir ama yumurtlaması lazımdı. Kızım bir dışarı çık ya. Fıstık. Çık dışarı çık, sana bakacağım bak. Tüneyin üzerinden sana bakacağım. Bakalım arkadaşın dediği gibi var mı? Evet, şu anda e, yumurta bacak arasına inmiş. Benim arkadaşım şey demişti. Eğer ki bacağın arasına yumurta indiyse, yani yukarıda değilse o yumurtlayacaktır. Ama uzun süre bacak arasında yumurta kalıyorsa yumurta sıkışma tehlikesi olabilir dedi. Bu gece yumurtlaması dostlarım, e, fıstığın hareketlerine bakacağım. Halsizse, çok e, durgun duruyorsa şu anda hiçbir sıkıntı yok. E, müdahale edebilirim. İnşallah yumurta sıkışması gibi bir tehlike geçirmez fıstık. Burada da Kayra var. Maşallah Kayra'ya. Dostlarım bir de Bahar'a bakalım. Hatta bir Bahar'ın yumurtalarını kontrol etsek mi ya? He, bir kontrol edelim Bahar'ın yumurtalarını. Bakalım yavru var mı yok mu? Muhtemelen vardır ama biz yine de bir bakalım isterseniz. Gündüz Reis de burada. Evet dostlarım, Bahar'ın yumurtalarını çıkardım. Şöyle bir bismillah deyip bir tane yumurtaya bakalım. Bakalım yavru var mı? Evet, bunda yavru var, bakın görüyorsunuz. İnşallah ölme falan yoktur yani. Tamam oluşmuş ama sonradan ölme ihtimali de var. İkinci yumurtaya bakalım. Şöyle. Ufağından bir. Evet dostlarım bakın görüyorsunuz. Bunda da yavru var. Şu an spordan geldim dostlarım. Biraz ellerim titriyor olabilir. Yani geleli yarım saat falan oluyor eve.
Yani tam e, korkuyorum açıkçası yumurtayı tutarken de. Düşürme ihtimalim de var. Ama tabii şey değil. Zaten yumurtayı tut- tutarken biraz geriliyorum. Şuna da bir uzaktan bakalım. Evet dostum, bu da dolu. dört yumurtanın dördü de dolu. İlk yumurta eğer ki e, yemeseler de hangisi yedi kırdı bilmiyorum. Ben Bahar'dan şüpheleniyorum. E, tabii gündüz de yapmış olabilir. Belli bir şey yok. Şimdi hiçbir kuşu iftira atmayalım. E, ilk yumurta da yenmeseydi o da çıkardı muhtemelen. Zaten bunlar doluysa ilk yumurta hayli hayli dolu olur. E, evet dostlarım, bunlar bayağı bir oluşmuş güzel bir şekilde. Şimdi bu yumurtaları yerine koyalım. Şöyle düzgünce yan yana getireyim de Bahar Hanım'a biraz kolaylık olsun. Evet dostlarım, şimdi yuvasına koyalım yumurtaları. Evet arkadaşlar, yumurtaları koydum Bahar'ın yuvasına. Evet, fıstığı gösterdik zaten. Şimdi dostlarım şu yavrular hakkında biraz konuşacağım. Şöyle biraz çömeleyim. Heh. Dostlarım, Gürbüz'le biliyorsunuz bu yavrunun adını Ayaz koymuştum ama değiştirdim. Çünkü dediğim gibi benim Ayaz koyacağım kuş, benim ölen kuşum Ayaz gibi bana çok yakın olması lazım. Yani o yüzden ismini değiştirip Gürbüz koydum. Babasının adına da uyuyor. Gündüz, Gürbüz. Renk olarak da zaten benziyor. Her neyse. Dostlarım, Gür-, Gürbüz'le Hayal e, bildiğiniz sanki eşleşecek kuş gibi davranıyorlar. Yani Gürbüz biraz daha demek ki e, büyük olsa yani yaş olarak muhtemelen bunlar eşleşir. Bayağı da iyi anlaşıyorlar açıkçası. Yani ben şunun altını değiştirirken dostlarım, hani şu e, kafesin tabanını çıkardım ya. Gündüzle de bu kurulaştı Hayal. Yani Hayal yumurtaya hazır diyebilirim. Şimdi şöyle bir söyleyeyim dostlarım. Tabii öyle bir eş falan yapmayacağım. Orası ayrı bir şey, yumurtlatmayacağım yani. Kavun, yani şu Kayra'nın annesi Kavun Hayal kadarken kuluçka yaptı. Ama biliyorsunuz maalesef kuluçkadayken hayvan öldü. Ve bu kuş bayağı tehlikeler atlattı. Ondan sonra bende o zaman e, kavun dışında kuluçka yatan kuş da yoktu. O zaman Hint bülbüllerim vardı ve onların yumurtaları vardı, kuluçka yatıyordu. Tabii ben bu ve bunun iki kardeşiyle beraber, yani üç tane muhabbet kuşu yumurtasını Hint bülbüllerinin altına koydum. Bir hafta kadar Hint bülbülleri o yumurtalara baktı. Ee, sonra dedim ki ya bunlar yumurtadan çıkacak, tamam mı? Ama Hint bülbülü bunları besleyemeyecek. Çünkü e, gaga yapısı olarak farklılar. O sırada e, boncuk yumurtladı dostlarım. Dostlarım tam olayı hatırlamıyorum ama ben boncuğun yumurtalarını arkadaşıma vermiştim. O zaman boncuğun e, yumurtlama döneminde başka bir kuş yumurtlamıştı. Ben de üç tane muhabbet kuşu yumurtasını, yani Kayra ve kardeşlerini boncuğun altına koydum. Boncuk torununu büyüttü. Bir de e, bir tane kendi yavrusu vardı. O olayı tam hatırlayamıyorum, emin olun, ama videoda falan var o süreçler. Sonra bu kuşlar yumurtadan çıktı. Boncuk büyüttü. Sonra ben bunu tekrar başka arkadaşıma verdim. O zaman boncuk, boncuk dostlarım e, biraz rahatsızlığı vardı. Yavaş yavaş rahatsızlığa başladı. Zorlanmasın diye ben Kayra ve diğer kardeşini arkadaşıma verdim. Boncuk'ta iki tane yavrusu ve bu kuşun kardeşi Boncuk'ta kalmıştı. O da mavi bir e, kuştu. Yani şu Kayra'nın kardeşi. Yani olayı tam hatırlayamadığımdan dolayı net konuşamıyorum. Benim hatırladığım e, olay bu. İnşallah öyledir yani.
Yani bu kuşun bayağı bir uzun hikayesi var şu Kayra'nın. Kayra Reis'in. Ayaz'la Kavun'un oğlu. Bir, bir yaşına girmedi tam. Aşağı yukarı bir yaşına girecek. İşte o şekilde. Dostlarım burada da e, kuşlar çok iyi anlaşıyor. Bakın zaten Paşa ile Bora bayağı iyi arkadaşlar. Bakın ya şunu yatışa bak ya. Dostlarım bu arada bu hasta falan değil. Bunun yatışı bu şekilde. Kamera yakınlaşmadı. Yani bunun yatışı bu şekilde. Ve dostlarım sanki şu kardeşi de buna biraz zorbalık yapıyor gibi. Bora şu anda yaklaştı mı? Bora benden ürktüğünden dolayı oraya gitti. Bora bir şey yapmıyor yavrulara. Oğlum sen de ölü gibi yatıyorsun mübarek. Kuşlar da diyor öldü mü acaba? <laughs> Herhalde dürtüyorlar onu. Ben şey yapacağım dostlarım. Şu Doru yerde yatan mavi kuşu. Hani Gündüz'ün oğlunu. Ayrı bir tane kafesi koyacağım. Zaten uysal, bana da alışık. Onu o şekilde besleyeceğim. Yoksa şu kardeşi de biraz zorbalık, zorbalık yapıyor yani. Bak yatışa bak be. Paşam. Paşa Reis de bakın dostum dediğim gibi paşanın tüyleri uzuyor. Çünkü bayağı bir ağır tüye girdi. Hayvan kuyruğunu da döktü. Şu kanadını da döktü. Mesela fıstığın da bir kanadı yok ama fıstık o kanadını kemirdi. Yani kendisi kemirdi. Ee, bir kere daha kemirmişti. Arkadaşım bana dedi ki ee, o kemirdiği yerleri kökünden sök dedi. Çünkü yeni kanat çıkmaz. Ben sökmüştüm, hatta videosu da var. Vallahi korka korka söktüm. Normal cesaret edemezdim ama arkadaşım dedi e, yapmak zorundasın dedi. Yeni kanat tüyleri çıksın yoksa çıkmaz. Ben dostlarım o kanat tüylerini e, çektim şeyden. Tabi uzun tüyler çıktı. Sonradan fıstık tekrardan kanadın tüylerini yolmaya başladı. Yani ondan dolayı bir türlü uzamıyor. Çünkü o kanat kökleri içinde kaldığından dolayı. Doruk. Dostlarım Doruk'u hiç dışarı çıkarmadım. Çünkü hastalık atlattığından dolayı ener- enerjisini kaybetmesini istemiyorum. Ve bunların yemleri de bayağı azalmış ya. Onlara da bir yem takviyesi yapayım. Bakın hep alta döküyorlar. Hangisi döküyor bilmiyorum ama bir tane yaramaz döküyor. Bora. Bora bir şey yapmıyorsun değil mi ona? Aferin Bora. Limon. Limon reis. Gel bakalım. Gel seni uçurayım mı? Dostlarım limona biraz uçuş yaptıralım. Gel limon. Limon gel oğlum. Gel oğlum benim. Aferin benim limonuma. Aslan parçası be. Geç buraya. Atmaca limon. Öyle bir uçuyor ki. Bak bak bak. Kanatlarını da geldi. Şimdi uçuşa geçecek. Paşa. Sen de gelecek misin? Paşa da uçuralım ya. Paşa gel. Şu kamerayı bir yere koyayım da paşayı da çıkartayım. Evet, Paşa Reis'i de çıkardık. Paşa Reis. Aferin benim paşama be.
Gel seni seveyim mi? Kendini sevdiren şımarık kuş. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Aferin benim paşama. Ana şunun şımarıklığına bak ya. Şımarık kuş. Şımarık şey seni. Bunun kardeşi de yoktu. Bir şey de yoktu. Ben bununla arkadaşlık yapıyordum. Bu yaramaza ben arkadaşlık yapıyordum. Bak kafaya bak. Kafası nasıl oynuyor. Bak kafası nasıl oynuyor. Limon. Gel bakalım. Aga bu Bora'nın kuyruğu da biraz kemirilmiş sanki. Lan Zümrüt sen mi yapıyorsun kız? Oğlum yaramazlık yapma bak. Dostlarım şey diyebilirsiniz. Doruk'u ayıracağına Zümrüt'ü ayırdı. Ama şey tabi. Şu Zümrüt alışık değil. Stres falan girer yalnız kalacağından dolayı. Ama Doruk alışık. Evet, bunlar da baba oğul. Şimdi kavga edecekler bakın. Böyle yapıyorlar. Bir anda kavgaya dönüşüyor bu hareket. Bakın dostlarım hayalde bayağı kızışmış. Görüyor musunuz? Ama ellerim çok titriyor ya. Limona biraz uçuş yaptıralım. Limon gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Limon reis. Geç Beşiktaş'ın oraya geç. Dostlarım buraya da şöyle bir şey astım. Bakın şu dalımın üzerinde de bir atkı var. Beşiktaş atkısı. Güzel olmuş değil mi? Bak bak ne dedim hemen kavgaya geçiyorlar diye. Limon kimseyle anlaşamıyor ya. Limon'un gerçek hasmı Gündüz. Gündüz de feci şekilde kavga etmişti bir ara. Geç bakalım. Dostlarım o bu değil de benim hiç unutamadığım olay ne biliyor musunuz? Bakın hala o olay bir garibime gidiyor. Hani Gündüz de bir tane yabani bir kuş kavga etmişti ya. Bak düşününce bile çok garibime gidiyor ya. Odaya bir geliyorum. Hayatımda ilk defa gördüğüm yabani bir kuşla Gündüz şurada kavga ediyor. Yuvanın ağzı açık. Kuşlar bağırıyor. Yani çok ilginç bir olaydı. Yani o olay hala çok garibime gidiyor dediğim gibi. Yani sen nasıl girdin o yuvanın ağzını açtın. Gündüz de burada kavga ediyorsun. Yani keşke bir kamera olsaydı bu o şeyi çekseydi yani. Gerçekten o olayı çok merak ediyorum. Nasıl o kuş içeri girdi, yuvanın kapağını falan açtı. Gündüz yu-, şu yuvadan dışarı çıkıp nasıl o kuşla kavga etti. Gerçekten hala o olay çok garibime gidiyor. Gündüzün yabani kuşla kavgası. Bilmeyenler varsa dostlarım, ee, aşağı yukarı bir ay önce bu olay oldu. Kanalda zaten videosu var ama o kavga ettiği anın videosu yok. Kavgadan sonra e, videosunu çekmiştim. Gündüz o zaman nefes nefese kaldı. Hatta Gündüz ölecek sanıyordum yani dostlarım. Öyle bir bak bak bak. Bahar'a bak lan Bahar. Şşt, hayır. Lan niye öyle bir şey yaptı? Bahar. Şımarma oğlum.
Dostum yavrular çıksın da gündüzü ayırayım ya ben. Harbiden Bahar ne olur ne olmaz yani. Biraz psikopata benziyor. Bahar herhalde gündüzü de limon gibi sanıyor. Limon Bahar'ın psikolojisini bozdu. Bak limona bak. Bak şimdi kavga edecekler. Şu anda birbirine baskınlık kuruyorlar. Bakın. Şimdi kavgaya dönüşecek. Aga siz niye anlaşamıyorsunuz ya? Ha? Limon. Yaramaz limon. Gel benim paşam gel ya. Gel seni seveyim oğlum. Gel. Sen benim oğlumsun. Gel. Aferin benim paşama. Paşa yavruyken paşayı kendi Instagram'ımda paylaşıyordum. O zaman paşayı o kadar çok isteyen oldu ki. Hocalarım, arkadaşlarım, ondan sonra çalıştığım yerdeki kişiler. Hatta amcam falan hepsi diyordu paşayı bize ver, paşayı bize ver. Tabii paşadan vazgeçemedim. Bu arada dostlarım şöyle bir şey söyleyeyim. Şu aşağıdaki iki kuş e, gidecek. Belki bir ay sonra falan olabilir. Çünkü göndereceğim bu iki kuşu. Neden dostlarım? Ee, biz köye gideceğiz belki. Bir on beş gün sonra, e, yirmi gün sonra falan ya da bir ay sonra. Bakın Zümrüt bu yavrunun üstüne çıktı yine. Ya arkadaş siz niye bu kuşla oynuyorsunuz ya? Dostlarım ben Doruk'u ayırayım ya. Doruk tek takılsın. Bak yaramaza bak. Bunun da enerjisi geldi ya. Aferin lan sana Doruk. Ulan büyüdün lan. Kocaman adam oldun lan. Ne, ne badireler atlattım var ya. İşte her neyse Tokat'a gidecek bunlar. Dayımın oğluna. Dedem de istiyor zaten muhabbet kuşu. Ama dostum tabii jumbolardan veremem. Mecbur bu küçük ırktan vermem, vermem lazım. Çünkü hem jumbo ırkları dostlarım o uzun yola belki dayanamayabilir. Ee, bilmiyorum yani. Sıkıntılı olabilir. Çünkü hem başka yerden de duydum ki benim de başıma gelen bu olay. Jumbolar kalp krizi geçirebiliyor dostlarım. Mesela e, Kayra'nın annesi ve babası kalp krizinden gitti. O şekilde. Belki köy havası falan bunları zorlayabilir. Kuzenim önceden muhabbet kuşu bakmış biri. Bir altı yedi yıl bir tane kuşa baktılar dostlarım. Ee, kuş ölmedi. Dışarı kaçtı. Yani ondan dolayı. Yani muhabbet kuşu besleme te- tecrübesi var. Bu ikisine de bakar. Ama bu ikisi muhtemelen erkek gibi gözüküyor. Keşke şu sarı dişi olsaydı da. Vallahi bilmiyorum, dişi de olabilir. Bir yakından bakayım ya şuna. Yakından baksam bile anlayamıyorum ki. Neredesin? Sarı. Hem kameradan bakayım hem kendi gözümle bakayım. Yok aga.
Belli olmuyor yani. Şu mavi kesin şey de erkek de sarı tam ne bilemedim. İnşallah dişidir. Köyde yaşarlar Tokat'ta. Bunlar Tokat'a gidecek. Tokat yolcusu. Tabii köye giderse, köye gidemezsek bilmiyorum yani. Neyse dostlarım, videomuzu da kapatalım. Fazla uzun olmasın. Bayağı uzun oluyor. Tabii takipçiler uzun video istiyor ama ben yine de kısa çekmeye çalışıyorum. Tam ortası olsun. Ne uzun ne kısa. O şekilde. Evet dostlarım, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.